Yeni videonun karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'ta The neydi? Adı neydi lan? Oyunun adı Roblox'un içinde durun. Ha, adı The Strongest Battlegrounds arkadaşlar. Şimdi oynamaya başlayalım. Nasıl tutayım ben şu kamerayı, dur. Kamerayı ben şöyle koyayım, dengeli oldu mu? Şöyle yapalım bakalım, dur. Olmadı. Olmuyor. Bu ben nasıl yapacağım ya? Kamera. Where are you? Oynamıyor. Tamam. O zaman devam. Biraz uzaklaştırmak da istiyorum da olmuyor. Durun. Arkadaşlar sizi şey neydi? Beklettiğim için özür dilerim. Ayarlayamadım şu tripodu. Hadi inşallah şimdi olacak. Şimdi bu oyunu sattım. Nasıl olsun o? Ya yere yakın olması gerekiyor biraz. Böyle oldu mu? Şöyle oynasam. Yok, çok olmuyor. Şöyle oynanmıyor ki. Dur ben bir gireyim o zaman. O zaman şey yapalım. Şöyle koyayım. Şöyle. Evet, şimdi oynamaya başlayalım. Neredeydi o? Heh, en güçlü savaş alanları. Oyna. Lan oyna değil ya. Yandık. Ben bu oyunda iyiyim de yani biraz başkaları abartı oynuyor. Neyse. En son geçen oynadığımda çöp tenekelerini etrafa fırlatıyordum. <laughs> Neyse. Neyse. Başlayalım o zaman. Brown. Ya bir ya sabır. Flash force, hadi hadi hadi. Shot. Kasırga tekmesi kasır hadi.
Lan. Oluyor. Yayıl yayıl etrafa. Çabuk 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 çabuk. Öldüm öldüm. Daha ne tokatlıyorsunuz, öldüm. Yallah kaç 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 kaç. <sighs> Bir peşimi bırakmıyorlar. Evet arkadaşlar, hemen sponsor <laughs> şaka şaka. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle. <laughs> Yavaş yavaş, ne oluyor? Nükleer bomba mı patladı? Yavaş gelin bir ya. Yaşlılara saygı. <laughs> Gene ne oldu? Adam beni de sucuklu yumurtaya çevirdi, yemin ediyorum. Kaç kaç kaç, hadi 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 hadi, kaç kaç. Ya boşu boşuna gitti şey ya. Adam beni <laughs> yani adam benim yani maşallah ya. Flash hadi şak. Lan be, niye beni yapıyorsun illa ya? Öldüm öldüm ya. Heh, çöp tenekesi. Gel buraya. Çöp teneke. Dur. Ah. Ah. Lan. Fırlattım, dur şuna gel. Dur bir. Gelin ulan buraya. Çat. <laughs> O kadar kasıyor ki şu an. Ya ya hadi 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 yallah yallah yallah, çabuk çabuk. Gece bir türlü uyuyamadım ya. Uyudum uyandım, uyudum uyandım ya. Neyse devam. Arkadaşlar bana destek vermek istiyorsanız katıl butonuna tıklamayın. Onun yerine abone olun lütfen. Benim için önemli olan şey bir tane plaket gelmesi. O da 100.000. Yeter ki 100.000 plaketi gelsin. Ve 50 aboneye ulaşınca sizler bana katılabilirsiniz. Yani ben canlı yayın yapabilirim. Sizler de oyuna katılabilirsiniz. Of. Öyle öyle.
Uf, fena fena. Ya abicim sana saldırmadım ben. <laughs> Şey neydi? Aptal neydi? Güçsüz aptal noob'a mı saldırmıştım ne? Of, fena fena bir şey gitti orada. Kasırga tekmesi. Of. Adamın adı Pong. You. Yayıl yayıl yayıl. Ne oluyor? Ne oluyor? Böyle durarsam, ne kadar uzun süre böyle durarsam omuriliğim kırılacak neredeyse. Çok zor durumdayım. Lan yeter yeter yeter. Bir sabit bırak beni artık ya. Run run run. Hadi run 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 run. Koş. Orada yorumlara yazmayı unutmayın. Yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Karneniz nasıl? İyi mi? Benim karnem valla birinci dönem ama iyi. İkinci dönem çok iyi. Ortaokula geçtim. Artık orta bir oldu. Ve daha şey var. Neydi? Ta üniversiteye kadar var. Bak kas. Adamla aynı çanta var bende ya. Adamla çantamız aynı ya. Baksana. Adamla çantamız aynı ya. Dur çöp tenekesi. Gel buraya. <laughs> Ne biçim fırlattım. Gram. Flash uçuyor. Run run run. Şuradaki çöp tenekesini alalım bari. Aldık. Gizli gizli fırlatayım mı şu adamı? 3, 2, 1. Run. Oh. <laughs> Ne geri savruldu ya. Allah'ım. Nasıl bir oyun? Ne oluyor? Nükleer mi patlıyor? Şu an arkadaşlar önümü göremiyorum. O kadar her yer sarsılıyor ki. Haritayı nükleer bastı sanki ya.
Uf. Patlayıcı sürüken. Yallah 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 yallah. Uf. Lan nükleer mi patladı? Vallahi nükleer patladı. Gel buraya Alex. Adam bu ne aga? Bu ne biçim ping? Allah. <laughs> Öldüm. Neyse. Arkadaşlar saat 4'te, yani her 4'te diyorum ya. Her gün yani günde bir tane video atıyorum. Onlar da ya sabah kahvaltım bitince veya öğlen 12'de veya öğleden sonra 2'de. Jüpiter bir dur. Oynayamıyorum dur. Jüpiter ısırma, ısırma, ısırma. Jüpi ya kamerayı sallama dur. Arkadaşlar şunun taklidine bakın ya. Şunun taklidine bakın. İki gözü de görmüyor ama çok tatlı. Evin her yerini öğrendi. Tazmanya canavarı gibi koşturuyor maşallah. Allah nazar değdirmesin. Lan no. Of. Gel buraya. Canını. Kasırga tekmesi. Of. Adam beni yerden yere çarptı. <laughs> Ne oluyor lan? Nükleer mi patladı? O zaman dans. Lan dans etmek yokmuş. O zaman dans. Gel buraya. Ça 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 ça. Ne oluyor? Ay Jüpiter ödümü kopardın vallahi ya.
Şak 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 şak. Osmanlı tokadı yok mu burada? Osmanlı tokadı olsa bir yapıştıracağım. Dur. Arkadaşlar bir dakika. Jüpiter ya gelme. Oğlum gelme gelme gelme. Hadi gel sen balkonun oraya çık bence. Neyse hadi devam edelim. 12 dakika olmuş. Okey. 15. dakikada bitireceğim inşallah. Tekrardan söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atmazsanız bari abone olun. Abone olmazsanız bari like atın. Daha yeni başladım ben de zaten. Annemi zor ikna ettim. Yani Temmuz'un sonunda veya Ağustos'un başında Ankara'ya gideceğim babamın yanına. O zaman da devam edeceğim video atmaya. Jüpiter ya. Ya sabır. Arkadaşlar bir dakika. Nereye gidiyorsun nasıl?
Dolaşsın gelsin bakalım.
Tamam. Güneş de güneş, iki tane kedimiz var. Biri Jüpiter, bir tane Güneş. Güneş de yemek masasının üstüne çıkmış yatıyor. <laughs> Öldüm. <laughs> Bruh. Aşağıdım ben. Ağzımı burnunu dağıtırım. <laughs> Diyeceğim de dağıtamadım. <laughs> Dağıtamadım. Dur. Ya ne oluyor? Adam nükleer patlattı. Abicim yeter yeter yeter. Ben çıkacağım aga. O dakika 13'e vurmuş. 2 dakika kaldı. Uf, belim ağrıdı. Ah. Of. Jüpiter. Aa, ayağımı ısırma. Jüpi yapma. Çok tatlısın biliyorum da yani. Çok da acıtıyorsun ya. O kadar küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Feci ısırıyor. Bazen yani turbo mu takıyor ne, bir ısırıyor, kanatıyor ya. Neyse. Bugünlerde de hiçbir oyun bulamıyoruz. Arkadaşlar 50 abone ulaştığımda canlı yayın yapacağım. Canlı yayınlarda izleyenler Roblox'a gelip benim oyunuma katılabilirler. Veya bana arkadaşlık isteği atabilirler. Hesabımı da göstereyim dur. Hesabımın adı arkadaşlar şurada yazıyor. Adım Timur X Yıldız. İstediğiniz zaman yani arkadaşlık isteği gönderin. Herkesinkini kabul ederim. Ama hemen hemen göndermeyin yani. Bir saat aralıklarla gönderin. Yoruluyorum yani.
Bir Ankara'ya giderken video çekeceğim. İnşallah. İzin verirlerse tabii. Yani kızmazlarsa. PUBG varmış, olmaz, istemem. Dakika 15'e vurmuş. Hatta dakika 16 dakika olacak. Neyse olsun. Bakalım bakalım. Siz de bana önermek istediğiniz oyunlarınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika, şunlar kavga etmesin de. Güneş sen in, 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 yallah. Tamam. Evet geldim. Allah Allah. Bağış lütfen, neyse. Ne aratalım? Oh Allah. <laughs> Vallahi siz videoyu izliyorsunuz. Biz burada çalışıyoruz. O kadar çömeliyoruz yani. Ayağım ağrıdı, belim burkuldu artık. Ne oynayalım? Ha şey oynayalım, neydi? Noob Train oynayalım. Canım sıkıldığında giriyorum ben ona. Noob Train. Ha. Haydi bakalım. Çaylak treni. Giriyorum. 3, 2, 1. Devam bir sonraki videoda. Evet, like atıp abone olduysanız ve zilleri açtıysanız yarınki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.